Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. Küresel ayna birinci teste devam ediyorum. Birinci soru, küresel aynaların kullanım alanları ve özellikleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Çukur ayna görüntünün büyütülerek daha da detaylı görünmesini sağlar. İki, tümsek ayna görüş alanının büyüterek daha geniş bir alanın görünmesini sağlar gibi bilgiler var. Evet, çukur aynalar görüntünün büyütülmesinde ne yaparlar? Sağlarlar. Özellikle makyaj aynasında, dişçi aynasında bunlar ne yapılır? Kullanılır. Daha detaylı, odaklanma istenen, net görüntü istenen yerlerde büyük görüntü verir. Tümsek ayna ise görüş alanını büyüterek daha geniş bir alanın görünmesini sağlar ifadesi de doğrudur. E, tümsek aynalarda daha açık alanlarda daha geniş görüş alanı sağlayan bölgelerde kullanılır. Bu iki bilgi doğru olmuş oldu. Küresel aynalarda elde edilen tüm görüntüler sanaldır şeklinde bir bilgi var. Bu gerçek değil. Çünkü çukur ayna özellikle gerçek görüntü de verebilen tek aynadır. Gerçek görüntü verebilir. Düz ayna ve tümsek aynadan bahsedecek olursak her ikisi de sadece sanal görüntü verir. Sanal yani zahiri görüntü vermiş olur. Dolayısıyla çukur ayna gerçek görüntü verebilen bir aynadır. Küresel aynadır. Dolayısıyla bir ve iki cevaplarımız doğru oldu. B seçeneği doğrudur arkadaşlar. İkinci soru. Düzlem, çukur ve tümsek ayna ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir bilgi sorusu yapılmış. Bu aynaların tümünde sanal görüntü elde edilebilir. Elde edilebilir cümle kullandığı için evet, çukur aynadan da sanal bir görüntü elde edebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle dişçi aynasında ve makyaj aynasında sanal görüntü düz olarak karşımıza çıkar. B. Gerçek görüntü elde edebilmek isteniyorsa sadece çukur ayna kullanılır bilgisi de doğrudur. Görüntünün boyunun cismin boyuna eşit olması isteniyorsa düzlem ayna ya da çukur ayna kullanılabilir denilmiş. Evet, çukur aynada da eşit görüntü elde edebiliriz. Yalnızca merkezdeki bir cisim için eşit görüntü elde edebiliriz. Çukur ayna için bunu söylemek mümkün. Dolayısıyla bu da doğru. Tümsek ayna ters görüntü elde edilebilir denmiş. Evet, bu hatalı. İşte tümsek ayna ve çukur aynanın benzer yönlerinden bir tanesi de çukur ayna ve düzlem ayna sadece düz görüntü üretirler. Düz görüntü ve sanal görüntü üretirler diyebiliriz. Dolayısıyla bu bilgi yanlış oldu. Yanlış seçenek D seçeneği oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. Tümsek ayna günlük hayatta birçok alanda kullanılabilir. Buna göre görsellerden, aynalardan hangilerinde tümsek ayna kullanılmaktadır şeklinde soru sorulmuş. Araç altı aynaları tümsek aynadır arkadaşlar.
Geniş bir görüş alanı sunar bize. Ee, yine açık alanlarda kavşak aynası olarak kullanabiliriz. Tümsek ayna burada da kullanabileceğimiz bir aynadır. Diş hekimlerinin kullandığı ayna ise çukur aynadır. Ve çukur aynalar daha çok büyük görüntüyü büyüterek ne yapar? Daha dar bir alanda odaklanmayı sağlar. Dolayısıyla hekimler de çürükleri buradan görebilirler. O zaman hangilerinde tümsek ayna görmüş olduk? bir ve iki doğru cevap arkadaşlar. B seçeneği doğrudur. Dördüncü soru. Şekildeki çukur aynada gönderilen I ışını I üssü iniş olarak yansımaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Evet, I ışını takip ettiğimizde K noktasından geçip ne yapmış? Geldiği bölgeye geri dönmüş. Burada bir noktada gelen ve yansıyan ışın, gelen ışın G I olursa, yansıyan ışın Y I olursa tam bunların açıortayı arkadaşlar bütün yansıma kurallarında olduğu gibi normal dediğimiz bir doğru vardır. Bu doğru merkez doğrusu üzerinden geçer. Yani M merkezdir. Merkez diyelim. M noktası da diyebiliriz. Bu noktadan geçmesi gerekir gelen ve yansıyan ışının. Eğer K noktası ile ilgili bize bir soru sorulursa K noktası mesela odak uzaklığı olabilir mi testini yapalım. Odak uzaklığı olsaydı K'dan çıkan ışının asal eksene paralel gitmesi gerekirdi. Dolayısıyla sonsuza uzaklaşmış olurdu görüntü. Bizim o zaman merkezimiz K L arasındadır diyebiliriz. Aynanın merkezi K L noktaları arasındadır bilgisi doğru olmuş oldu. Aynanın odak noktası T K noktaları arasındadır diye bir bilgi var arkadaşlar. Eğer gönderdiğimiz ışık asal eksene paralel gidiyorsa burası odak noktası olması gerekirdi. Ama gönderdiğimiz ışık geldiği ortama geri dönüyorsa, geldiği bölge diyelim ki bu alt kısım olsun, olmuş olsun. Alt kısma geri dönen bir ışıksa bu odağın biraz daha ötesinden geçen bir ışıktır. Dolayısıyla odak da T K arasında bir yerde olması gerekir. Buna göre e, bu cevabımız da T K nokta arasındaki cevabımız da doğru olmuş oldu. K noktasında konulan bir cismin görüntüsü cisme ters bir şekilde L noktasında oluşur. Evet, K noktasına bir cisim koymuşsak gelen ışını temsil eden, gelen ışının asal ekseni kestiği yere bir cisim yerleştirmiş olursak yansıyan ışının asal ekseni kestiği yerde de bir görüntü elde etmiş olurduk. Dolayısıyla e, bu da bu cismin görüntüsünün orada oluştuğu, e, oluşmasının anlamı doğrudur. E, gelen ışın e, bir cismin görüntüsü ters bir şekilde L noktasında oluşurdu bilgisi de doğrudur. Çünkü tümsek aynalar ters görüntüde verirler diyoruz. E, ve üç bilgi de doğru olmuş oldu. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. Beşinci soru. Aşağıda bir küresel ayna verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir şeklinde bir soru sorulmuş. Ayna çukur ayna ise odak ve merkez noktası birinci bölgededir deniliyor. Ayna çukur ayna ise odak ve merkez zaten birinci bölgede de yer alır. Özellikle küresel aynalarda tümsek olsun, çukur olsun iç bükey olan kısımda odak ve merkez bulunmalıdır.
Bu haliyle bu birinci bilgi doğru olmuş oldu. İkinci bilgi ayna tümsek ayna ise diyor. Odak ve merkez noktası ikinci bölgededir. Hayır, yine ikinci bölgededir. Dolayısıyla bu ikinci bilgi yanlış olmuş oldu. Üç, herhangi bir cismin görüntüsü ikinci bölgede oluşuyorsa ayna tümsek aynadadır deniliyor. Eğer bir cismin görüntüsü ikinci bölgede oluşuyorsa bu zahiri bir tümsek ayna zahiri bir görüntü verir arkadaşlar. Ayna arkasındaki görüntüsü zahiri ve küçüktür. E, cismi de nereye koymuş olmamız gerekir? O zaman öne koymuş olmamız gerekir. E, bu bakış açısıyla bu bir çukur aynadır ama. Dolayısıyla bu tümsek ayna için geçerli değildir. Tümsek ayna daha küçük görüntü verir. Tüm, çukur ayna ise daha büyük görüntü verir. Bu da bununla çelişiyor. İkinci bölgede oluşuyorsa tümsek ayna değil çukur ayna olması gerekir. Yalnız bir doğru cevap A seçeneği arkadaşlar. Altıncı soru. Eğrilik yarıçapı R olan çukur aynaya asal eksene paralel olarak H uzaklığından gönderilen I ışını yansıdıktan sonra K bölgesinden K noktasından geçmektedir. Yansıyan ışın asal eksenle yaptığı açı alfa, K noktasının tepe noktasına uzaklığı x'tir şeklinde bir bilgi verilmiş. Buna göre demiş R ve yalnız H, yalnız R ve yalnız H artırıldığında, yani yarıçapımız, eğrilik yarıçapımız R olarak anlatılmış. Aynamızın eğrilik yarıçapı. R artırıldığında arkadaşlar odak uzaklığı da artar. Çünkü R iki odak uzaklığından oluşur. Eğer R'yi artırmak istiyorsak odak uzaklığını artıracağız demektir. H da artıracağız. Bunların sonucunda e, alfa ve X, e, R artarsa ve H artarsa X ve alfa nasıl değişir ona bakacağız. Önce R'yi artırdığımızda burası odak noktasıdır. Nereden biliyorum? Asal eksene paralel gelen ışın K noktasından geçmiş. Ne yapmış? Burası odak noktasıymış. Eğer ben art, R'yi artırırsam odak noktam daha ileride bir nokta, yani F üssüye taşınacak. Ve bu şekilde bir ışını farklı bir renkle çizersem, mavilik yapalım. Odaktan geçtiğini düşünüyoruz. Buradaki açı biraz daha ne yapmış oldu? Küçülmüş oldu. Yani alfa azalır diyeceğiz. Alfa azalır. Yani ben R'yi artırırsam alfa azalacak arkadaşlar. X ne olacak? Burada X T noktasından olan uzaklık daha öteye gitmiş olacak. X üssü X'ten büyük olacak. X de artmış olacak. H'ı düşünürsek, tabii bunu silmek istiyoruz. Daha yeni bir çizim çıkarmamız gerekiyor. Daha yüksekten göndereceğiz. Şöyle bir ışın aldık diyelim ki arkadaşlar. Daha yüksekten geliyor. H üssüden geliyor diyelim ki. Bu ışın yine odağa yönelecektir. Asal eksene paralel geldiği için. Ancak buradaki açı alfa üssü alfadan daha büyük olur. Dolayısıyla alfa artar diyeceğiz. K ise değişemeyecektir. Çünkü K odağın, odak noktasıdır. Ve T noktasına olan uzaklık X odak uzaklığı kadar bir mesafedir. Dolayısıyla X sabit kalacaktır. Bununla hangi seçenekte verilmiş? R azalır, artar, alfa azalır olacak. Bakalım alfa, X artar, alfa azalır bilgisi var D'de. X değişmez, alfa artar bilgisi var. D seçeneği doğrudur arkadaşlar. Yedinci soru. Küresel ayna ve düzlem ayna şekildeki gibi konulmuştur. Gelen ışık çukur ayna ilk çarptığında, çukur aynaya ilk çarptığında üzerine geri yansıdığına göre Aynanın odak uzaklığı kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar düzlem aynadaki yansımalar simetriktir. Yani ayna arkasında siz diyelim ki D kadar bir mesafeye yönelmişseniz ayna bunu ne yapacaktır? Ön kısma simetrik bir şekilde yansıtacaktır. Yani ayna yüzeyiyle yapılan açılar eşit olacaktır. Yani geliş doğrultusunun yaptığı açıyla yansıma açı, yans, yansıyan ışının ayna yüzeyiyle yaptığı açılar eşit olması gerekir. Bu simetriklikten dolayı burası da D kadar bir mesafe tutar. Yani diyelim ki şurada bir P noktası var, bilmiyoruz ama o P noktasından ne yapacak? İlerleyerek, yani çukur aynanın asal ekseninden bir P noktası var, seçtik. Oradan ilerlediğinizde aynaya dik gelirse kendi üzerine geri döndüğü söylenmiş arkadaşlar burada çukur aynada. Dolayısıyla aynanın çukur aynaya gelen bir ışığın kendi üzerine geri dönme şartının merkezden gelme şartı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası merkez olacak. Yani bizim çukur aynamızın önündeki P noktası aynamızın aynı zamanda merkezidir ve ışın dik gelir, bu noktadan geri döner, geri yansır diyebiliriz. Dolayısıyla bize sorulan aynanın odak uzaklığı kaç birimdir deniliyor. E, o zaman biz aynanın merkezine iki odak uzaklığı diyorsak, yarıçap iki odak uzaklığıysa bir odak uzaklığı benim bir e, birimlik bölmem olmuş oluyor. D dediğim bir oluyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit ve bir birimdir denmişti. Burada odak uzaklığının kaç birim olduğu sorulmuş. O da arkadaşlar bir birim. Yani bizim D'ye karşılık gelen uzaklığımız bir birim olmuş oldu. Cevabımız A seçeneği. Sekizinci soru. Asal ekseni eşit uzaklıkta noktalarla bölünmüş çukur aynaya önüne şekildeki gibi bir cisim konulmuştur. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük olduğuna göre aynanın odak uzaklığı ile ilgili değerlerden hangilerine eşit olabilir şeklinde bir soru sorulmuş. Yani aynamızın odak uzaklığı bu değerlerden hangisine eşit olabilir deniliyor. Şimdi bu cismin ayna önünde, odağın önünde mi yoksa odağın daha ötesinde mi olduğunu bilmiyoruz. Ama buraya biz eğer odak deseydik cisim sonsuzda olurdu. Görüntü oluşmazdı. Ya da sonsuz büyük sonsuza ıraksardı. Demek ki odakta değil. Eğer odağın yarısında olduğunu düşünürsem, ki özel durumdur bu. Odağın yarısında olan cisimler, oda, yani aynaya uzaklığı, odak uzaklığının yarısı kadar olan cisimler ayna arkasına düşerler ve kendilerinden daha büyük bir görüntü verirler. Burada işte makyaj aynası ve dişçi aynasına örneğinde olduğu gibi, yani zahiri, yani düz ve zahiri bir görüntü verirler ve iki kat uzakta olur. F bölü ikiye karşılık e, burası F'tir. Yani burası altı D mesafede olacaktır. üç D'ye karşılık altı D olmuş olması e, bizim odak uzaklığımızın da altı D olduğunu bize ne yapar? Anlatır. Dolayısıyla üçüncü bilgiyi ne yapabilirim? Buna olabilir diyebilirim. F bölü ikide düşündüğümde. Peki cismimiz F'den daha ötede olamaz mıydı? Bunu değerlendirmek istiyorum. Şimdi bu düz bir e, görüntü elde edilişiydi. Çukur ayna gerçek ve ters görüntü de verebilir. Çukur ayna önünde üç F bölü ikide bir cisim düşünürsem, Bu cismin görüntüsü üç F'ye düşebilir. üç F'de iki kat boy artışı olur. Çünkü cismin aynaya uzaklığının iki katı kadar daha uzaktır. Böylelikle cisimden daha büyük bir görüntü elde edebilirim. Yani boyu iki katına çıkmış olacaktır. Bu haliyle de bir görüntü elde edersem üç F bölü ikiye ben üç D demişsem burada. Dolayısıyla D mesafesi üçler sadeleşirse F mesafesi odak uzaklığım iki D mesafesine eşit olacaktır. iki D de burada bir geçerli bir cevap olduğunu görüyorum. D mesafesi oluşamayacaktır arkadaşlar. Çünkü bir cisim D kadar mesafede olduğunda burada görüntünün boyundan daha büyük olması isteniliyor ve hangilerine eşit olur deniliyor odak uzaklığı. Görüntümüzün boyu iki H olduğuna göre doğru cevabımız iki D olacaktır. Böylelikle seçeneğimiz bir ve üç seçenekleri doğru olmuş oldu. D seçeneği arkadaşlar doğrudur.